Noxuslu olarak dünyaya gelen Sheda Cain pek çok yaşıtıyla birlikte çocuk yaşta orduya alınmıştı. Bu acımasızca uygulama yalnızca Boram Darkwill'in imparatorluğunun en sinsi komutanları tarafından kullanılırdı. Navori'deki Palasidium'da yaşanan ve çok acı sonuçları olan çatışmadan sonra, işgal planı kasten uzun bir yıpratma savaşına döndürülmüştü. Ayanyalaların merhameti sömürülmesi gereken bir zayıflıktı. Savaşçıları, masum olduğunu düşündükleri kişileri öldürmekte tereddüt ederdi. Eline tutuşturulan kılıcı zar zor taşıyan Kane'in ilk savaşının ayrıca son savaşı olacağı tahmin ediliyordu. Barl eyaletine saldıracak olan Noxus güçleri, Epol nehrinin denize döküldüğü noktadan karaya çıkmıştı. Kayn ile diğer çocuk askerlerse gönülsüz bir öncü kuvvet denebilirdi. Karşılarında evlerini geri dönmüş işgalciden korumaya çalışan düzensiz yerel gruplardan başkası yoktu. Genç yoldaşları çabucak öldürülse ya da savaş alanından kaçsa da Kane hiçbir korku belirtisi göstermedi. Ağır kılıcını bırakıp yerden bir orak aldı ve dehşete kapılan Ionyalılara tam da Noxus'un düzenli askerleri yan taraftan hücum ederken saldırdı sebep oldukları katliam tam anlamıyla şok ediciydi. Çiftçiler, avcılar hatta birkaç vastaya çok kısa sürede vahşice katledilmişti. Aradan iki gün geçip haberler güney bölgelerine yayıldıktan sonra gölge tarikatı bu korkunç manzaranın olduğu yere geldi. Liderleri Zed bu bölgenin herhangi bir stratejik önem taşımadığını biliyordu kıyımın amacı bir mesaj göndermekti. Noxus asla merhamet göstermeyecekti. Parlak bir çelik parçasının ışıltısı gözüne çarptı. 10 yaşından büyük olamayacak bir çocuk çamurun içinde yatmış, sıkmaktan bembeyaz olmuş elleriyle kırık orağını usta suikastçıya doğru tutuyordu. Çocuğun gözlerinde yaşını çok aşan bir acı vardı. Yine de savaşı iyice kanıksamış bir savaşçının tüm öfkesiyle alev alev yanıyordu. Bu direnç sonradan öğretilebilecek bir şey değildi. Zed geride bırakılmış bu Noxuslu çocuğu onu buraya ölmeye gönderen kişilere karşı doğrultulabilecek bir silah olarak gördü. Elini uzatıp Keyne gölge tarikatına kabul etti. Geleneğe göre çömezler kendilerine bir silah seçip yıllarca bu silahla çalışırdı. Fakat Kane bütün silahlarda ustalaşmıştı. Onun için tüm silahlar birer araçtan ibaretti. Asıl silah kendisiydi. Zırhları yalnızca yük olarak görüyordu. Bunun yerine kendini gölgelerle saklayıp düşmanlarını gizlice hızla öldürüyordu. Gölgeler her yere uzanır. Bu suikastlar sağ kurtulan şanslı kişilerin kalplerine korku salıyordu. Kaçış yok. Kane'in efsanesi yayıldıkça kibri de büyüdü. Ben her yerdeyim. Bir gün gücünün zedi bile gölgede bırakacağına yürekten inan Gölgelerden kaç. Son sınavını büyük hevesle kabul etmesine de bu kibir neden oldu. Kaçarak kurtulamazsın. Sınavı kısa süre önce Noxus'ta bulunan Darkin silahını aramak ve Ionia'nın yorgun savunucularına karşı kullanılmasına engel olmaktı. Bunu hiç çekinmeden kabul etti. ediyorlar mı? Ölmeyi mi? Evet. Bu görev için neden onu seçtiklerini asla sorgulamadı. Tüm diğer çömezler rast olarak bilinen bu canlı tırpanı yok ederdi. Fakat Kane onu kendisi kullanmak için istiyordu parmakları silahı sardığı anda yozlaşma bedelini işledi ve ikili kaçınılmaz bir mücadelenin içine düştü. Rast, Dark'in kardeşlerine katılıp dünyayı dümdüz etmesini sağlayacak kusursuz bedeni yıllarca bekledi. Beni serbest bırak! Fakat Kane'i bastırmak hiç öyle kolay değil. Artık Rast bana hizmet ediyor. Kain şimdi zafer sarhoşu ve Zed'in onu Gölge tarikatının yeni lideri yapacağından emin bir şekilde Ionia'nın yolunu tutuyor. Ah evet doğru yoldayız. Nefesim en sende. Acı gelip geçer. Ölüm kaçınılmaz. Bundan zevk alacağım Darius beni bedenlerine sapla. Hepsini katlet. Gölgelerden katliam yükseliyor. Benim evim gölgeler. Hasat vakti. Düşmanlarımın saklanacak yeri kalmadı. Katliamlar böyle başlar. Burada bana faydası dokunabilir. Nefreti asla küçümseme. Bu zevk mi senin ustan olur? Aramıza girme. Atrox'la biraz geçmişimiz var. Hayatlarını bana ver. Bir daha. Evet.